Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün arkadaşlar hem karakterlerimi göstereceğim hem de oynayacağız biraz Brawl Stars. Arkadaşlar, Brawl Stars yani Kızgın Yıldızlar oyunumuzda bugün neler mi yapacağız söyleyeyim arkadaşlar. Kaç karakterlerimizi gösterelim. İşte arkadaşlar ilk karakterimiz bu. Neyse ben şuradan karakterler. Bugün arkadaşlar burada 9 tane karakterim var arkadaşlar. 9 tane karakter var. En baştan başlayalım. Shelly bu. Bizim savaşçımız. Nita kupa yolu ödüllü savaşçı. Colt keskin nişancı. Benim en sevdiğim. Bakın rütbe 15 diyor ya. O yere bakın bir elmas yaptım orası. Yani bayağı çok iyi oynuyor bunda. Bull var. Ağır siklet. Bir de bu ağır siklet var. Barbar Kral Bull. En çok ben bunu seviyorum. Bakın. Çok güzel değil mi? Elinde kılıç var ama pompalı kılıç. Neyse. Jesse var. Mekanik köpeğe attığın yere gider ve o senin yerinde savaşçı. Neresi bu da savaşçı. Rütbe 7. Barman var arkadaşlar. Atıcı, ender bir savaşçı. Aa, seviyorum da. Pek oynayamıyorum. Sonra Poco var arkadaşlar. Poco ender savaşçı destek bu. Yani bu gitarla işte şarkılar, notalar falan yapıyor. Rosa ağır siklet ender. Kendisi bir bitki botanik bahçesinde çalışıyor. Ve Darlin, demek ki gördüğünüz Darlin. O da bir ağır siklet ve süper bir ender savaşçı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fıçı ama korsan şeklinde bir fıçı. Neyse ben bugün Colt'la oynayacağım arkadaşlar. Yeni etkinlik. O hepsine yeni haritalar gelmiş. Oo çok güzel. Sıcak bölge var. Elmas kapmaca var. Savaş topu var. Hesaplaşma var. Hurda metal var ama hurda metal daha açılmamış. Oynamak isterdim ya. Neyse. İlk önce elmas kapmaca oynuyoruz. Bir dakika, yeni görev mi gelmiş? Evet, yeni görevimiz ismi 3 maç kazan elmas kapmaca modunda oyna. Sonra da diğer iki yeni görev bir maç kazan çift hesaplaşma modunda savaş. Güzel. Tamam, hemen bir 3 gol. Hadi bir 3 gol kazanalım arkadaşlar bunda. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Her gün video atamıyorum. Neden? Çünkü belki bazı işlerim çıkıyor. Brawl. Hadi başlayalım be. Ha, tren. Ben bu haritayı hatırladım arkadaşlar. Tren ray değil miydi lan bu? Tren hele bir sizi etsin de gör.
Gördünüz mü arkadaşlar? Birisi çalı. Ah. Tamam. Şari, Şari dur. Yardıma geldim dostum. 9 tane karakterim var arkadaşlar ve bunlar daha güçlü arkadaşlar. Bir de daha güzel oynuyorlar. Belki yeni karakterlerimizle oynayabiliriz. Bakın. Şurada birisi var. O 7 tane elması da var. Eyvah. Ağır siklettiler. Geliyorlar. Geliyor. Bir tanesi burada. Oh. Ben şöyle E2 elmas. Arkadaşlar ben bu haritada yeniyim. Yani niye çok kolay ölüyorsun Aykut demeyin bak ha. Öldük ya.
Brawn and beauty.
Neyse ağzımız çalışmasın da kollarımız çalışsın.
That's got
Aa, trende çarptık.
Number one.
Eyvah, oyun bitti. Gördüğünüz gibi kaybettik arkadaşlar. En azından yıldızın adamı olduk. Neyse 4-4 olduk ya.
Time for trouble.
Öf. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir de hesaplaşma oynayalım. Çift hesaplaşma. Mila Colt'la oynayacağım.
Time for trouble.
Boncuk atan. Hadi boncuk. Arkadaşlar neden hani ilk attığım Brawl Stars videosunda çok kasılıyordu ya. Bu sefer çok kasmıyor. Neden ben de bilemedim. Neyse hadi oynayalım. O Seyit çocuk. Oo, çok kötü gitti, çok kötü. Ha, geliyor. Bakın arkadaşlar bunu da göstermeliyim. Eğer böyle üçgen tarzı bir şey gördüyseniz ondan uzaklaşın. Çünkü bu boss geliyor. Ah, hesaplaşma oldu. La ben de durdum. At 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 at. Allah. Ay. Aferin lan bize. Geliyor. Geliyor, indir indir. Allah. Ay sizin yollamış. Arkadaşlar. Ağır sikletti bu. Evet. Kazandık be arkadaşlar. Çok harikaydık.
Prime time, baby.
Yine yükseldik. Evet, gördüğünüz gibi görev var. Eğer 3 kere kazanırsak bize 100 jeton veriyormuş.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar biliyorsunuz buraya yeni bir güncelleme geldi. Bir arkadaşlar sezonun bitmesine hani bak alt köşelerde sezon bitmesine 12G kalmış. Yani 12 gün kalmış herhalde sezonun bitmesine. Bir de arkadaşlar benim en sevdiğim karakter şu herhalde Brock olacak. Çünkü Brock'u çok sevdim. Roket atıyor. Neyse biz hemen karakter değiştirelim. Jesse'yi alıyorum arkadaşlar. Ve çift hesaplaşmaya devam ediyoruz.
We can do this.
Yanımızda bu sefer güçlü birisi varmış. Bakın Frank. Bir çekiç attım mı gidermişler. <coughs> Hayır, öldük. Kaç kaç Frank kaç. İki kişiler. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başladık. Gelin bakalım. Teşekkür ederim robot kardeş. Bir de arkadaşlar ben bu Jessie'yi neden kullanmıyorum? Çünkü çok az şey oluyor, çok az doluyor mermisi ama çok hızlı ve çok güçlü atıyor. Gel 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 gel. Tamam, yardım, yardım edin. Hesaplaşma arkadaşlar. Eyvah, dur dur. Neyse hemen arkadaşımın yanına koydurayım. Tropputo Kaybo'yu indirdi. Biz kazandık yine. Troppo Tro. Evet, Jesse ve Frank kazanıyor. Arkadaşlar bu bölümün de artık sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.